Dünya üzerindeki her yüz çocuktan biri otizmlidir. Şu anda psikiyatri camiası otizm konusunda ayrışıyor. Otizmi patolojik bir durum olarak görmeyenler onun nöroçeşitliliğin bir sonucu olduğunu söylemekte. Bu insan beyninin öğrenme ve sosyalleşme gibi alanlarda kişiden kişiye gösterdiği doğal farklılıkları işaret ediyor. Yani bu görüşe göre otizmli insanlar hasta değil, farklı. Otizm spektrum bozukluğu çocuklukta ortaya çıkar ve yaşam boyu sürer. Çocuğun sosyal etkileşimde sıkça zorlanması otizmin önemli bir belirtisidir. Özellikle göz teması kurmaktan kaçınmak, insanlardan ziyade nesnelere karşı ilgi göstermek, kendisine gösterilen nesnelere ilgi göstermemek, dil gelişiminde geri kalmak gibi belirtiler otizm spektrum bozukluğu gösteren çocuklarda yaygındır. Ama bir çocuk bu belirtileri göstermese dahi otizmli olabilir. Çünkü otizmli çocukların her biri belirtileri farklı şiddetle gösterdiği gibi bazı belirtileri hiç göstermeyebilir. Çok nadir de olsa otizmli insanların bazıları belli bir alanda üstün yetenekli olabilir. Örneğin matematik, müzik ve diğer sanat alanlarında. Otizm iki farklı şekilde ortaya çıkabilir. Bir çocuk aşama aşama belirtileri gösterir veya normal gelişim gösteren bir çocuk çeşitli becerilerinde gerilemeye başlar. Otizm aşama aşama geliştiğinde belirtiler ilk iki yılda görülmeye başlanır. Çocuğun insan yüzlerine ilgi duymaması, adı söylendiğinde tepki vermemesi bu belirtilerdendir. Otizm gerileme şeklinde ortaya çıktığında ise çocuk normal gelişim gösterirken genellikle konuşma becerilerinde gerilemeye başlar. Peki otizmli bir çocuk veya otizmli bir yetişkin hayatı nasıl deneyimler? Otizmli insanlar otizmli olmayan insanlara kıyasla insanların yüzlerine bakarak ne hissettiklerini anlamada daha zayıftır. Ayrıca başka insanların duygu ve düşüncelerini anlamakta da zayıflık gösterebilirler. Mesela insanlara gereğinden fazla yaklaşıp fark etmeden kişisel alanlarını ihlal edebilirler. İnsan ilişkileri kurmak ve bu ilişkileri sürdürmek, otizmli insanların zorlandığı ve büyük eksiklikler gösterdiği sosyal becerilerdir. Bir sohbet başlatmakta oldukça zorlanabilirler. İlgi duydukları bir konuda sohbet edildiğinde ise uzun uzun konuşabilirler. Fakat bu konuşma karşılıklı bir sohbetten ziyade tek kişilik bir konuşma halinde olur. Bu ben merkezcilik değildir. Çünkü otizmli bir insan başkalarının da kendilerine ait kişilikleri, düşünceleri, duyguları olduğunu idrak etmek konusunda zayıftır. Ayrıca alçak sesle konuşulması gereken yerlerde yüksek sesle konuşabilir. Çünkü ses seviyesini bulunulan ortama göre ayarlaması gerektiğini anlamayabilir. Elinizle bir nesneyi işaret ettiğinizde otizmli bir çocuk o nesneye bakmak yerine işaret ettiğiniz elinize bakar. Bunun gibi başkalarıyla paylaşılan deneyimler yaşamakta geri kalmak otizmin önemli bir özelliğidir. İnsanların beden dilini okumak konusunda zorlanmak da iletişimi güçleştiren bir diğer belirtidir.
Dil gelişiminde geri kalmak otizmin öne çıkan bir özelliği olmasına karşın otizm tanısında bu özellik şart koşulmaz. Bununla birlikte otizmli çocukların neredeyse yüzde kırkı hiç konuşmaz. Konuşanlar ise aynı sözcüğü tekrarlama, aynı konuda konuşmakta ısrarcı olma gibi davranışlar gösterebilir. Tekrarlama yalnızca sözcükler için değil, pek çok şey için geçerlidir. Örneğin el çırpma, öne arkaya sallanma gibi davranışlar da tekrarlı halde sergilenebilir. Tek şeye ilgi duyup diğer şeylere hiç ilgi duymamak otizmin belirtilerindendir. Örneğin çocuk bir oyuncağına aşırı ilgi gösterirken diğer hiçbir oyuncak onun dikkatini çekmeyebilir. Ayrıca çocuk pek çok alanda farklılıkları reddeder. Dün önce ekmek sonra peynir yediyse bugün de o sırayla yiyecektir. Bu sırayı değiştirmeyi reddeder. Acıya karşı kayıtsız kalmak, bazı seslere karşı olumsuz ve aşırı tepki vermek, ışıklar karşısında büyülenmiş gibi kala kalmak gibi duygusal tepkiler de gözlemlenebilir. Otizmli insanların depresyon veya kaygı bozukluğu deneyimleme ihtimali diğer insanlara göre daha yüksektir. Bu onların kendilerini izole etmelerine, yakın ilişkiler kurmakta zorlanmalarına yol açar. Otizme neyin neden olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak araştırmalar gösteriyor ki genetik faktörler, doğum öncesiyle ve doğum sonrasındaki birkaç ayla ilgili faktörler, sinir sistemindeki anormallikler ve çevresel faktörler otizm için risk faktörleri oluşturuyor. Otizmin tedavi edilip ortadan kaldırılması diye bir şey söz konusu değil. Otizm tedavisinde amaç kişinin hayat kalitesini iyileştirmektir. Terapi dahil çeşitli müdahalelerle kişinin bağımsız şekilde hayatını sürdürebilmesi için ihtiyaç duyduğu beceriler geliştirilmeye çalışılır. Sorun çıkaran davranışlar da azaltılmaya çalışılır. Otizmli insanların deneyimlediği bazı şeyleri şöyle listeleyebiliriz. Diğer insanlarla iletişim kurmakta zorlanırlar. Diğer insanların nasıl hissettiğini veya ne düşündüğünü anlamakta zorlanırlar. Alışık olmadıkları ortamlarda kaygılı ve kötü hissederler. Aynı şeyleri tekrar tekrar düşünür veya tekrar tekrar yaparlar. Gürültüden ve parlak ışıklardan çok rahatsız olup stresli hissederler. Bu listeye bakınca o zaman ben otizmliyim diyebilirsiniz. Ama otizm için tanı kriteri bu ve az önce söylediğim diğer belirtilerin bebeklik çağında başlaması ve kişinin günlük işlerini yapmasını etkileyecek düzeyde görülmesi. Yetişkin bir insanın aniden otizm belirtileri göstermeye başlaması söz konusu değil. Otizmin en temel özelliği çocuklukta ortaya çıkması. Otizmi en basit haliyle özetlemek gerekirse alışılagelmişten farklı çalışan bir insan beyni demek doğru olacaktır. Peki bu bize neyi öğretir? Farklılıkları bastırmak, kesip biçip herkesi birbirinin aynısı hale getirmek yerine farklılıkları kucaklamayı, kutlamayı ve cesaretlendirmeyi, insanlara kalıplara girmeden kendileri olma şansını vermeyi, nöroçeşitliliği hastalık olarak yaftalamaktansa bunun sunduğu çeşitlilikten faydalanmayı öğretir.